Sihirden büyüden nasıl korunulur? Hı hı. Bir bardak suya, bir bardak veya yedi bardak suyu bir sürahiye koyacaklar. Hı hı. Diyelim yedi, bir sürahiye yedi bardak suyu koydular. O suyun içine Hud suresi bir beş,
Hud suresi bir beş.
bir beş, Me'aric suresi bir yedi, bir ile yedi arası.
Hı hı.
Taha suresi otuz sekizinci ayet.
Me'ariç bir yedi.
Evet.
Evet.
Taha suresi otuz sekizinci ayet.
Taha otuz sekizinci ayet.
Bak, Yunus suresi yetmiş sekiz seksen üç.
yetmiş sekiz ve seksen üç arası.
Bakara on sekiz yirmi bir ve Bakara son iki ayet.
Bakara. Bakara son iki ayeti.
Bunu akşam ezanına doğru, yani akşam ezanı yarım saat kala o yedi bardak suya okuyacaklar veya o sürahiyi.
yedi bardak suya.
Bunu her gün sabah bir bardak içecek. Okuyan kişi abdestli okuyacak, ihlaslı okuyacak. Ee, bunu eğer yedi gün içerlerse, üzerlerinde sihir büyü varsa Allah'ın izniyle kesinlikle üzerinden kalkar.